Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Franklin'le G T A beş gizemlerine devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün korkunç bir bölümle karşınızdayım. Yine G T A beş gizemlerindeyiz ve yine başımız belada. Arkadaşlar biliyorsunuz en son katil arabanın o manyak sahibiyle yarışa girmiştim ve katil arabayı geri kazanmayı başarmıştım. Lakin maalesef ki dün gece talihsiz bir olay oldu arkadaşlar ve katil araba kapımızın önünden çalındı. Bakın gördüğünüz gibi katil araba burada yok. Maalesef ki gitti. Dün akşam gitmiş yani. Bayağı bildiğiniz çalmışlar. Yani en azından ben çaldıklarını düşünüyordum. Neyse ki güvenlik önlemi olarak bir kamera yerleştirmiştim. Ee ne demişler? Kimseye güvenmiyorsan kimseye güvenmiyorsundur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir tane kamera yerleştirdim. Açısını birazcık bozmuşlar. Lakin ilk dakikalardaki görüntüyü gayet güzel almışız. Bakın bakalım neler olmuş. Gördüğünüz gibi katil arabayı kimse çalmamış. Katil araba kendisi kaçmış. Yani bayağı bildiğiniz benim elimden kurtulabileceğini sanıyor. Lakin ben uyanık bir adam olduğumdan her ihtimale karşı bir G P S taktım. Ve gördüğünüz gibi katil arabanın nerede olduğunu çok iyi biliyoruz. Şimdi oraya gideceğiz ve katil arabayı geri almaya çalışacağız. Neyse ki bunu çalamamışlar. Çünkü görüyorsunuz burada şey var. Bakın böyle kocaman. Bunun üstüne bastığı an içinde kalır. Peki ben niye kalmıyorum? Çünkü ben şeytan değilim oğlum. Ben normal düz bir insanım. Bak hop hop görüyor musunuz? Ben bunu hobi olarak bile çiziyorum falan. Şimdi gideceğiz arkadaşlar ve katil arabayı geri getireceğiz. Merak etme lan, kardeşini getiriyor. Seni de çalsalardı zaten sıkıntıydı ha. Hadi gidelim bakalım. Hava birazdan kararmaya başlar. Erkenden oraya gidebilir miyim bilmiyorum. Yani bakalım. Hava kararmadan gidersek iyi olur oğlum ya. İyi olur. Bu arada ben hiçbir şey giymedim lan. Donatlet gidiyoruz oğlum. Katil arabayı geri almaya donatlet gidiyor. Neyse bir şey olmaz ya. Zaten en son o adamla yarıştık. Arabayı ben yani legal bir şekilde, herkese uygun bir şekilde aldım. O herif de kabul etti. Yani onun çaldığını düşünmüyor. Kendi kendine kaçmış gibi duruyor. İnşallah o herifin yanına gitmemiştir. Ya düz yolda bu arabaya ne oluyor? Ne oluyor? Ben bir şey yapmadım ki. Ne sallanıp duruyorsun lan? Kendine gel oğlum ya. Kendini bir topla, sen katil araba değilsin, kendine gel. En son ne yapacağım biliyor musunuz? Yemin ediyorum katil arabayı alacağım. Bu arabanın üstüne koyacağım. Yani Franklin'in arabasını satacağım. Katil arabayı Franklin'in arabası yapacağım. Yapsam mı lan öyle bir şey? Aslında harbiden iyi olur ha. Kimse de çalamaz. Ya çalsa da haritada görünür falan. Aslında iyi fikir lan, dur dur. Ben onu bir değerlendireyim. Ya oğlum bu arada oyunun yeni grafikleri ne kadar tatlı oldu ya. Şuna bir bakın ya.
Resmen G T A altı oynuyoruz mekanikler hariç. Ya inanılmaz güzel değil mi? Baksanıza. Bu modu yeni kurdum. Acayip beğendim lan. Ya bir tek ben beğeniyor olamam herhalde. Siz ne diyorsunuz? Sizce nasıl? Harika değil mi lan? Oğlum G T A beşlikten çıktı lan oyun. Şayet o videoyu izlemediyseniz hemen şuradan bir yerden... Bir dakika, kaza yapacaktım. Şuradan bir yerden ya da şuradan ya da şuradan. Oradan bakın bir izleyin. Acayip manyak. Bayağı modun incelemesini yaptım. Ya ayaküstü biraz ama olsun. Yani iş görür. <laughs> Dosta gider. Oradan izleyin. Çok güzel bir mod. Yani havanın kararmasından tutun da renklere kadar. Tonlamalar çok iyi, çok. Acayip beğendim. Ve ışıklar yanmaya başladığına göre saat sekiz oldu, evet. Gece vakti gideceğiz gibi. Allah kahretsin. Gece iş yapmayı hiç sevmiyorum oğlum, hiç. Yani özellikle gizem çözmeyi. Dedim ve etraf kapkaranlık. Ben yine kırmızı ışıkları yaktım. Bu arada saat bayağı yine geç. Ben de gece çözüyorum gizemleri. Bakayım saat dokuz. Gerçekte kaç? Aa, on buçuk. Gerçekten on buçuk bakın. Ters ama siz çevirirsiniz bir şekilde okursunuz. Bakalım. Geldik. Oğlum yalnız bu yolda yarışmıştık ha. Ne basmıştım var ya. Üf. Onu da izlemediyseniz onu da şuradan bir yerden video sürüyorum. Video sürüyorum diyorum. Araba sürüyorum şu an. Video sürüyorum ne demek lan? Arkadaşlar ben video sürüyorum biliyor musunuz mu? Ha, ehliyetim var. Videoyu oradan izleyebilirsiniz. Yani bu yolda yarıştık. Ben bileğimin hakkıyla yendim. Ve katil araba buna uymak istemedi. Eyvallah. Eyvallah, uymak istemeyebilirsin ama ben uydurmasını bilirim. Geldik bakalım. Bu arada yanında sniper var mıydı hiçbir fikrim yok. Bizim silahlarda sniper var mıydı lan? Biliyorsunuz benim sürekli kullandığım bir loadout var. Yani orada sniper var mıydı hatırlamıyorum. Ya inşallah vardır. Çünkü buradan uzaktan bakmayı düşünüyorum. Işıkları kapatacaktım ama çarptık, otomatik kapandı. O da olur. Yenir. Geldik bakalım. Kırmızı ışık göründü ve benim burada sniper'ım yokmuş. Lan bu kesin katil araba. Aha. O kim lan? Oğlum orada birisi var lan, orada birisi var. Lan bu o yaratık. Lan onlardan bir sürü var. Lan beni gördü. Allah kahretmesin, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Dur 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 dur. Beni gördü, gördü, gördü. Allah sıkıyor, sıkıyor. Ölümsüzlük kapalı bu arada. Ölürüz lan, ölürüz. Çok kalabalıklar. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Oğlum benim bombam falan yok mu? Dur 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 dur. Bombam var lan, bombam var. Aa! Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Vurdum mu lan? Biraz daha ileriye, biraz daha ileriye. Lan! Oğlum çok kalabalıklar. Woo! <laughs> Vurdum. Haritada görünüyorlar. Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin. Üf, ne bomba attım be. Aa! Lan fena halde vuruluyoruz, fena halde. Allah kahretmesin. Katil araba bizi satmış lan. Allah geliyor geliyor geliyor. Katil araba geliyor.
Lan. İçinde o adamdan var. Gel lan buraya. Gel. Lan. Şunu indirmem lazım. Şunu indirmem lazım. Güzel. Lan. Allah. Geliyor geliyor geliyor. Şunu devir şunu devir şunu devir. Dikkatli dikkatli dikkatli. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Oğlum çok karanlık lan. Lan bu mod bile karanlık geliyorsa önceki grafik modunu düşünemiyorum. Aa! Fena vuruyorlar, fena vuruyorlar. Dikkatli olmam lazım, dikkatli olmam lazım. Oğlum kaç kişiler lan? Ha biri lan var lan arkada. Ha pardon, o katil arabanın şeysiymiş. Aa! Ölün lan. Anam birisi arkadan geliyor. Öl. Ölün lan. Öl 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 öl. Onu da temizledik, tamam. Biri arkada, biri arkada, biri arkada. Şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç. Katil arabanın arkasına, katil arabanın arkasına. Şşş. Gel lan buraya gel. İndirdim, tamam. Oğlum ne oluyor? Lan! Lan biz sizle yarışmadık mı? Ben sizle yarışmıştım lan. Yarışmıştım. Ulan şerefsizler. Yarışa bile riayet etmediler lan. Vay adi herifler. Öldü galiba hepsi. Dur, el feneri nerede? Oğlum kaç tane adam öldürdük lan? Abo. Şunların tiplerine bak. Lan. Ben sizle yarıştım lan. Katil arabayı bileğimin hakkıyla aldım. Şerefsizler. Neydi lan? Acayipti ha. Fena vurulmuşuz. Bakın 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 bakın. Abo. Çok kötü lan. Oğlum kolumuz falan. Lan baksanıza. Her yerimiz kötü. Lan katil araba. Lan. Benden kaçtın demek ha. Benden kaçtın. Buraya geldin öyle mi? Ah! Artık seni ele geçirdim. Gel lan buraya.
I look after it, homie, for real.
Gel. At şunu dışarıya. Tipe bak tipe. Aklınca beni ezecektin değil mi lan? Ne oldu? Ezemedin ya. Niye? Çünkü ben zekiyim. Bin şuna. Oğlum bence bu adamlar ölmüyor. Ya da tekrar tekrar diriliyorlar. Ve burada bir şey var. Katil araba buraya kaçtığına göre burada kesin bir şey var arkadaşlar. Bakın size söylüyorum. Zaten biz en son bölümde bir mezar gibi bir şey gö- Domuz mu lan o? Yaban domuzu mu lan o? Ana domuz var lan. Ne oluyor oğlum? Duydunuz mu? Öldü galiba, sesi geldi. İşte size bahsettiğim mezar. Bence bizim yapmamız gereken şey belli. Nerede benim benzin şeyim? O benzin şeyinden almamışız lan. Allah kahretmesin, bombayla yapacağız işimizi. Yapmamız gereken şey belli. Oraya bir bomba çekeceğim. Dur. Dur. La karanlık, çok karanlık. Havanın aydınlanmasını bekleyelim. Lan sana da bir tane çekerdim ama neyse. Lan ana! Bana saldırmaya gelen şeye bak lan. Lan! Hoş lan hoş. Oğlum bir sürü yaratık öldürdüm ben. Sen kimsin çocuğum? Pis, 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 pis. Gel gel.
Lan manyak mısın? Ana oğlum hayvanlara ben zarar vermek istemiyorum lan. Dur dur dur. Pis, pis, pis. Yakala! Oyuncak top koş! Koş lan! Ha, olmuyor mu? E iyi de bu bana saldırır değil mi? Saldıracak. Bakayım. Ne lan? Vallahi kafana. Lan! Aa! Aa! Lan oğlum o kadar zombiyi öldürdük. Buna ölürse komik olur. Arkadaşlar lütfen hayvanlara karşı duyarlı olanlar burada videoyu şöyle ileriye alsınlar. Ee, ben buna sıkarsam korkudan kaçar mı? Oğlum sen ne biçim bir hayvansın ya? Ya gitsene be, seni öldürmek, öldürme, vallahi öldürmek istemiyorum bak. Patisine sıkarsam gider mi lan acaba? Sadece patisine sıkacağım. Gitse... Oğlum git. Gider misin? Canım kaç. Canım. Allah Allah. Abi kaçar mısın ya? Tamam dur. Ayaklarına sıkayım da bari yürüyemesin. Burada kalsın. Tamam yat. Yat tamam. Tamam. Tamamsın değil mi? Bu ne lan? Lan panzer. Panzer diyorum. <laughs> Panter. Panzer ne lan? Panter şunlardan dayanıklı lan. Lan sen panzer mi oldun? Sen panzer mi oldun? Lütfen hayvanlara zarar vermeyin. Aa kaçıyor lan galiba, bir dakika. Bir dakika. Hayvana sıkmasaydım kaçacaktı belki de. Lan şu cesetleri ye gitsene işte. Git oğlum. Oğlum. Git. Ne yapayım? Ne yapabilirim ki? Neyse şuraya bir bomba atacaktık. Şöyle atsam tam gelir. Düşmedi. Düştü mü lan? Patlattık mı lan? Ana mezar havaya uçtu lan. E fotoğraf burada duruyor. Bir dakika. Hareket ediyor lan. Çok iyi. Ben bunu suya atar mıyım? Atarım. Yürü lan. Yürü. Yürü. Hadi. Şöyle tarayalım. Bir dakika oğlum, bizde bomba var. Biz <laughs> niye bunu böyle atmaya çalışıyorsak? Şöyle atalım. Ve fotoğraf aşağı gitmiştir değil mi? Tabi yok olmadıysa. Sen ne dayanıklı bir şeysin lan. Git. Artık burada katil arabayı rahatsız edecek, çağıracak hiçbir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi mezarını dağıttım o yaratı. Ya burası onun mezarıydı bence. Ve artık katil araba ellerime geçti. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen niye evden kaçtın lan? Artık burada güvenlik önlemi almamız lazım. Bu sesi mi değişmiş yine? Arkadaşlar her videoda değişiyor. Her videoda yemin ediyorum size bak. Sürekli farklılaşıyor. Etraftaki kanlara bakın. Şimdi tam katil araba oldu, gördünüz mü? Ya. Biraz hasar almış ama olsun. Kapıları kapatabiliyoruz mu? Anlamaktayım abi. Bunu bir tamir ettirelim. Ana resmen bedavaya tamir ediyorlar la. yüz elli dolar mı? Verdim gitti. Oğlum ben çılgın çocuğun hayatında Doblo'yu kırk bin dolara mı ne tamir ettirdim? Bu nasıl yüz elli dolar lan? O B M W daha pahalı bir araba. Onu da şuradan bir yerden bulabilirsiniz. Ha bu arada acayip süper bir seri. Mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim. Yani çılgın çocuğun hayatı harika gidiyor. Ama bu arada YouTube bize güzel bir kıyak yapmış o videoda.
Videoda hiçbir şey olmamasına rağmen sarı dolar yemişim, evet. Arkadaşlar o videoyu bir izler misiniz lütfen? Sizce sarı dolarlık bir şey var mı? Lütfen bir bakın. Ben artık bir şey demiyorum ya. Ben YouTube'u kendi haline saldım. Takılıyor kafasına göre vallahi. Çok random yerlerden random şeyler yiyoruz. Yemek demişken katil arabanın karnı acıkmış galiba. Yani öyle. O videoya bir bakın. Gayet güzel. Çılgın Çocuğun Hayatı serisini bayağı seviyorum. Orada da böyle araba falan çalıyoruz. Güzel yani. İzleyin. Bir tık gizem gibi bir şey. Yani seveceğinizi düşünüyorum. Oradan bakın. <sighs> Sarı dolar. Ah, düşmanımız. Neyse geldik bakalım. Şimdi aklına...
Man, you should have jumped.
Oğlum ben bugün ne çok hayvan ezdim lan. Bu arada Franklin dedi ki atlamalıydım. Abi nereye atlayacak lan? Nereye atlayacak? Hayvanı ezdik anasını satayım. Ama hani kediler dokuz canlıydı ya. Bana ne? Ben saymam. E, bir tane vurdum. Gitmesi lazımdı bir tane canlının ama öldü. <laughs> Ölmemeliydi. Ben dedim öldü diye. Neyse geldik bakalım.
That's dumb luck right there.
Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bunu kanlı katil arabayla yani abisiyle yan yana koyacağım. Açıl Susamikko açıl. Tabi sığdırabilir miyim bilmiyorum. Bir dakika. Sığar mı lan? Buraya iki araba sığar mı? Bence sığar. Dur. Şöyle ileri alalım. Gerçi tehdit geçti artık. Sonuçta sen motosiklet mi doğurdun lan? Şöyle alalım. Bir dakika, olabildiğince yakın. Şöyle. Tamam. Çizmeden. Güzel. Bir arabayı böyle koyduk. İkincisi de buraya girer bence. Gel lan buraya. Seni kafa kafa sokacağım oğlum. Sen adam olmaz, iflah olmaz bir itsin. Sen böyle kal. Ha. Güzel. İkisini de soktum. Bakın tekerleri de yan çevirdim ki kaçamasın. Arkadan biri gelip çekmeye çalışırsa ne olacak? Bu araba böyle dönecek arkadaşlar. Bakın. Bu araba şimdi böyle geri geri çekiyorsunuz ya, ne olacak? Böyle yamulacak. Duvara sürtecek. Ben de duyacağım. Nasıl fikir ama? Harika değil mi? Ya. Her şeyi planlıyoruz oğlum. Dur şu kameranın açısını da düzeltelim. Oraya çevirelim. Heh, harika oldu. Bakın kameradan kendimi de görebiliyorum. Oh yeah. <laughs> Tamam ya, oldu bence. Gayet de güzel. Evet sevgili çocuklarım. Siz burada kapalı garajınızda duracaksınız. Bir daha kaçmayacaksınız. Bir sonraki bölümde sizinle manyak bir şey yapacağız. Peki ne yapacağız? Ee, o da bir sonraki videonun konusu değil mi? Şimdiden söyleyip keyfini kaçırmayalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben vallahi acayip eğlendim. Yani G T A beş gizemleri genel olarak seviyorum. Acayip keyif alıyorum. Şayet siz de keyif alıyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız yapmanız gereken üç şey var. Daha fazla video için videoyu beğenmek, kanalıma hala abone değilseniz abone olmak ve yorumlarınızı aşağıya bırakmak. Ya aşağı bırakırsanız daha iyi olur. Yukarıya bırakırsanız şimdi kim uzanacak alacak değil mi yani?
Aşağı bırakmayı unutma. O ne lan? Ana köpeğe değişmiş yine Franklin. Oğlum, oğlum. Ne yapıyorsun? Good boy. Cane corso good boy. Hırçın, hırçın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oh, şöyle bir banyo yapalım. Üstümüz kan olmuştu zaten. Eee, katil arabayı almamızın şerefine. Şöyle bir yüzelim. Nefesimi kaç saniye tutabilirim acaba? Dal bakayım Franklin. Aa, istediğinizde dalamıyorsunuz mu suya? Yeteri kadar derin değil galiba. Hoşçakalın arkadaşlar.
Öz amcana ihanet ettin. Barbar. Bunun hesabını vereceksin.
Oniyam. Demek zihnim böyle açıldı ha. Teşekkürler ufaklık. Lan asıl hesap verecek olan sensin. Sen kimi avlıyorsun lan? Senin yüzünden demek burada aylarca oğlumun işkence görmesine göz yumdum ha. Sen var ya adi bir köpeksin. Çekil yavru çekil. Sen kimsin lan? Sen kimsin benim oğluma işkence edeceksin? He?
Aa, bu güç ne?
Oniyam. Verdin bana zehirli etleri, verdin bana zehirli etleri. Artık seni akşama kadar dinlene dinlene dövmeden de dayaklayabiliyorum.